Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft mini seriye başlıyoruz. Ee, sizin e, seçimini önerdim, Minecraft dediniz. Ben de Minecraft çektim. Çok mutluyum. İlk videom ve yükseldik. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir odun kıralım. İlk odunumuzu kıralım. Bir de arkadaşlar çok iyi ar- arazide doğmadık mı? Bakın göstereyim size. Çok geniş, çok güzel ama bence buralarda köy vardır. Şu taraflarda falan köy vardır diye umuyorum. İnşallah vardır. Varsa çok güzel bir yer o. Hem geniş hem de aklımda planladığım şey çok iyi olur. Çünkü benim aklımda planladığım şey şehir kurmak ve çok güzel olur. Şehir kurmak için bayağı arazi ve bayağı büyük bir şehir yaparım. Ha arkadaşlar, bir de size sürpriz bir şeyim var. Bir abone olup like atanlar da yorumlara e, Minecraft'taki adınızı yazın. Ben size zaten adımı short e, ankete yazacağım. Yollayacağım size. Ama üç kişi ekleyeceğim. üç kişi yani toplamda dört. İleri vakitlerde şehrimiz büyüdükçe e, altıya da çıkartacağım. Toplam altı kişi oynamak istiyorum ama trollemeyeceksiniz. Yani böyle bir gelip kasacaksınız. Ondan sonra T N T ile patlatmayın. Çünkü seed'ini alacağım ben bunu. Bu, bu, bunun seed'ini alacağım. Patlatmayın. O kadar diyorum. İnşallah güzel bir e, inşallah güzel bir e, bölüm olur diye umuyorum. İnşallah sizin gözünüzde de beğenilirim. Yani beğenilen bir e, seri olur. Bir de arkadaşlar üç yüz abone oldum. Beni bir, kim de e, e, destekleyenlere teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. E, onun da sevinciyle başladım buna. Zaten demiştim. üç yüz abone olduktan sonra mini seriye başlayacaktım. Sözümü de tuttum. Artık yavaş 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 zaten e, e, yavaş yavaş izleneceğiz ve büyüyeceğiz inşallah. He, bu arada arkadaşlar yirmi like geldikten sonra bunun serisi gelecek. Onun için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu öncelik verin. Tamam. Amara. Ah tamam, kömür var. Çok iyi, çok iyi, kömür var. Aa, ben şeyi kurmayı unuttum. Neyse kurarım sonra. Ele meşale almayı kur yanlışlıkla. Neyse. Birazcık kömür kasayım. Bayağı bir kömür var. Kömürler gelsin, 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 gelsin. A Ben burada şehir kuracağım arkadaşlar. Bir sürü yol olacak. Bu arada e, size söylemeyi unuttum. Eğer e, bu bu videonun yani farklı farklı mini seri gelsin, mesela Skyblock gelsin mi? Mobile Legends videoları gelsin mi? Bana bunları söylemeyi, iletmeyi unutmayın. Çıkalım. Tamam. Ben bu videoda spawn point'imizi yapacağız. Yani e, doğduğumuz yeri yapacağız. Bırakacağım. Diğer bölümde e, birazcık odun kasacağım. Bu, bu video bir on beş dakikalık olacak. Video kasacağım. Yerleşeceğimiz yeri bulacağım. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Çünkü e, şimdilik yok. Balta yok. Sen bir gel. Yemek önemli. Yemek önemli. Domuz gel. Domuz gel. Tamam. Yatak çok önemli bu arada. Dur, acaba meşaleyi kurmuyor? Yok, kurmamışım. Neyse. Bu arada arkadaşlar skinimi beğendiniz mi? Yeni yaptım. Kaç puan verirsiniz skinime? Birazcık kafa garip oldu ama değerleri çok güzel oldu. Beğendim yani. Zaten kanadı da bedavaya verdiler. Markete gelip gidip alabilirsiniz. Bayağı kostüm veriyorlar. Buradan da teşekkür ediyorum. Koyuncuk büyü büyü koyuncuk büyü. Aa tamam arkadaşlar, çok iyi, ilk yatağımızı yaptık. İlk yatağımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, birazcık daha toplayalım. Diğer arkadaşlarımız da gelecek. Ee, şimdi toplayalım toplayalım. Arıcıklar. Topla topla topla. Tamam. Şimdi e, odun toplasak mı azıcık? Bakayım köy var mı şuralarda? Köy herhalde yok. Ama buluruz yakınlarda. Zaten bal kabağı gördüğümüzde e, koyun yakınlarda vardı. Bunu da unutmayın. Domuzcuk gel buraya, domuzcuk. Pis domuzcuk. Tamam şimdi bir... Aa, dur, fırın yapmak için şeyimiz yok. Fırın yapmak için şeyimiz yok. Taş taş lazım, taş. Birazcık taş kazalım. Bir tane fırın yapalım. Ve etimiz burada pişerken biz de odun almaya gideriz. Zaten size e, canın sıkılmasın diye burada keserim yani. Hızlandırmayı bilmediğim için burada keseceğim videoyu. E, sizin canınız sıkılmasın diye. Burada etimiz pişerken ben yiyorum. O zaman ben e, bir iki stek odun kastıktan sonra geliyorum. Baba.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bir, bir stack sekiz tane odun kasıp geldim. Şimdi e, doğduğumuz yere spawn point, yani doğduğumuzda onun içinde doğacağımız bir yapacağım. Şimdi bu craft'ı alalım. Bir de kendime yatak yaptım. Akşam olmuştu bu arada. Şimdi e, bunları keselim. Zaten pişirdim yemek. Şimdi biz nerede doğmuştuk onu unuttum. Kendimi öldür öldürsem mi acaba? İki dakika. Nerede doğmuştuk? Nerede doğmuştuk? Veya direkt ev yapalım mı? Ev. Şöyle diyelim. Neyse. İki dakika ölelim şurada. Ne, nasıl öleceğiz? Dream on. Şöyle kendimizi öldürsek yeter. Şimdi kendimizi öldürtelim. Bakalım nerede doğuyoruz. Ölmedik mi? Dur bekleyin. Öldürtmem lazım kendimi. Oha, bayağı ölmedim lan. Bayağı iyi. Kendimi öldürtelim. Bayağı bir canımız oluyor. Direkt pat. Tamam, öldük. Nerede doğduk? Oo, burası. Dur burayı kıralım. Tamam, spawn point'imizi yapacağız. Şimdi buraya spawn point yapacağız. Nerede doğduğumuzu belli edeceğiz. İnşallah kötü gözükmüyorumdur ama şu anda bunu yapmak zorundayım. Çünkü böyle güzel şehrimizin spawn point'i geldiğinde arkadaşlarımız kötü gözükmüyor. Neresiydi spawn point? Aynen şu blok kırdığımız yer. Şimdi ben şuraya iki dakika kurulayım. Bekle. Şu. Şunu şöyle yap. Şu etleri şöyle koy. Ben düzeni seven bir insanım. Düzen benim için çok önemlidir. Her şeyde. Ama birazcık taş yap, taş almam lazım. Aklımdaki spawn point'i benim için. Gördünüz mü ya? Dream on yapıyorum ya. Videoda bile yapıyorum ya utanmadan. Lan demir buldum. Şansa. Bek bir tane mi? Cidden mi? Yo yo varmış. Ben buldum. İki tane mi? Hadi. Hadi hadi. Verirsin. Verirsin kral. İki taneymiş. Kömür çıktı iyi ya. Şansa kazdık. Güzel. Neyse birazcık taşa şurayı unutmayalım. Normalde dağ evi yapacaktım da. Dağ evi de yaparız. Şimdi ilk önce bir spawn point yapalım çünkü e, sekiz dakika oldu. Yapalım. Aklımdaki taşı ısıtacağım. Çok güzel bir e, spawn point yapacağım. Tabi geliştikten sonra o spawn point'i daha çok geliştiririz de şu anlık ne, level bir gibi düşünün. Ha, iki demir de bulduk ayak ayaküstü. Bakalım burada demir var mı? Bakalım bakalım. Demir var mı? Altta bek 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 yine.
Yok ya. üç tane olsaydı iyi. iki tane çıktı. En azından kazdık, denedik şansımızı. Tamam, bu kadar yeter. Aa dur, fırını unuttuk değil mi? Bir fırın yapsak yeter zaten bize. yirmi dokuz tane kazmışım ya. Bekle. Dur. Bekle. Bunlar pişsin. Bunlar pişsin arkadaşlar. Dur ben diğer e, tarafa gidip kömürleri alayım. Kömürleri alıp geliyorum. Aslında var ya, çok iyi bir şey aklıma geldi. Diğer bölüm var ya, çok iyi. Aa bak sekiz tane. Bu arada bir siteyi aldım mı ben yanıma? Aynen almışım. Diğer gelin bir şey diyeceğim. Bu arada ben Mojang'dayım ya. Yani Play Store'dan aldığım için bu hesabı Play Store'dan yükledim yani. Ee, size, size şu oluyor mu? Neyse şurayı kaz, şunları alalım. Ba- kılıç baltadan daha iyi vurmuyor mu? Yani böyle zıplayıp vurunca böyle kılıç baltadan daha iyi vuruyor mu? Ben de öyle değil mesela. Ben de kılıç daha iyi vuruyor. Galiba bilgisayarlarda oluyor. Neyse şuraya gidelim. Bir spawn point'imizi yapıp bitirelim. Diğer bölümde hangi arkadaşlarla taşın, tanışacak bilmiyorum. Tanışacağız ve bizim hesaba girecek. Ş- şunu alsak dur. Dur. Şunu pişir azıcık da. Ama ben niye alamıyorum? Heh, tamam koyduk. Şimdi biz o arada ne yapalım biliyor musunuz? Spawn point burası. Biz o arada e, ay daha var. Bekle daha var. Neyse o daha gideriz. Kesin orada var ya. Atı öldürmeyelim. Atı seviyorum. Diğer bölüm çok güzel. Ee, bu arada bölüm dışı e, birazcık taş kaz, taş kazacağım. Odun kasacağım ki videoda yapmayayım. Videoda yaparsam çok uzun olur ve canınız sıkılabilir. Onun için şurada kesip alacağız. Böyle toplayıp geleceğim. Çok sıkıntı olacak. Ben e, bölüm dışı toplayacağım. Taş maş toplayacağım. Bölümde hemen gelip size yapacağım evi. E, hemen evi yapıp geleceğim. Tabii evi videoda yapacağım da. Düşüneceğim, hatta videoda izleyeceğim. Sevdiğim evlere bakacağım ya. Güzel bir ev yapmak istiyorum. Gelip de böyle beş blok beşe beş yapmayacağım, böyle güzel böyle şık duracak. Şu tarafta, şu taraflarda kurulacağım. Orada dü, dü, ağaç kırarken dümdüz alan buldum, oraya kurulacağım. Veya şuraya da kurulabilirim. Daha yakın ya. Oralar daha iyidir. Tamam şimdi spawn point'imizi yapalım.
Hmm, ne yapsak? Tamam, şuraya bir yapsak. bir, iki, üç, dört çıksak. Şunları kalsak. Tamam. Dur. Şunları e, şeye çevirelim. Bunlara çevirelim. Aynen. Şimdi şu, şunu da aynısını yapalım. bir, iki, üç yapalım. Böyle yapalım. Bir tane de böyle yapalım. Spawn point'imiz şu anlık kötü olacağını biliyorum ama yine de şöyle yapmak yapayım. Böyle. Böyle tık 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 tık. Tamam. Bakalım. Tamam ya arkadaşlar. Videoyu burada e, bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bu, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız yirmi like'da devamı gelecektir. Bye bye.